Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Teknik direktör konusu. Jorge Jesus'la anlaştı mı Fenerbahçe? Bu yönde bir bilgi var mı Senatok? Yoksa ya şimdi şöyle, Fenerbahçe bayağı bir ön eleme oynayacak değil mi? Temmuz başında başlıyor maçları. <clears throat> Ve biz şu anda Mayıs ayına geldik. Yani gene aynı noktaya mı gidiyor Fenerbahçe konuyu?
Ben orada yönetimin hata yapacağını çok zannetmiyorum. Artık tecrübeli bir yönetim oldu. O takvimi ayarlamışlardır mutlaka. Benim bildiğim Jesus'la alakalı hala para konusunda bir fark olduğunu biliyorum. Hani bilgi olarak bunu söyleyebilirim. Ama gelinen noktada hakikaten önce belki İsmail, yani en azından somut olandan, bildiğimiz konu üzerinden, daha çok bildiğimiz konu üzerinden gitmekte fayda var. Ben hani futbol sever olarak evet, Jesus'u ülkemize görmek isterim. Fenerbahçe'yle genetiği çok iyi uyacağını düşünüyorum. Ateşli bir taraftar topluluğu önünde çalışmaya alışık bir teknik adam. Ama İsmail Hoca'nın yaptığı iş sıra dışı bir iş. Birçok konuda İsmail Hoca'yı eleştirdik. Gel gör ki sevgili Veli, 2022-23 senesinin oyun planı, iskeleti, omurgası hazır. Fenerbahçe 2022-23 sezonunun İsmail Hoca ile beraber hazırlığını resmi olarak yapmış durumda. Ve ben sana Fenerbahçe'nin 11'ini ezbere sayabilirim. İdareci olarak bakıldığında, ben idareci olsam bunu üçüncü bir şans olarak değerlendiririm. Hazır kurulmuş bir sistem varken İsmail Hoca ile devam ederim. İsmail Hoca ile devam edersen şu garanti. Tazminat yok. Yüksek maaş yok. Transfer bütçesinde belli noktada hocayla konuşarak. Ama sportif başarıda gelme ihtimali yüksek.
UEFA Fenerbahçe'nin şampiyonluklarını kabul etti. Fenerbahçe Kulübü 1959 senesinden önceki şampiyonluklarında sayılması için Türkiye Futbol Federasyonu'nda başvuruda bulunmuştu. Federasyondan konuyla ilgili uzun bir süredir açıklama yapılmazken UEFA'dan flash bir hareket geldi. UEFA, Türkiye şampiyonluklarının başlangıç tarihini 1924 yılı olarak belirledi. Fenerbahçe'nin eski yöneticisi Metin Sipahioğlu yaptığı paylaşımlarla gündeme bomba gibi düştü. İşte Metin Sipahioğlu'nun o paylaşımı. Ayrıca Metin Sipahioğlu o belgeyi de yayınladı. Belgede görüldüğü üzere UEFA Türkiye şampiyonluklarını 1924'ten itibaren kabul ettiğini resmen duyurmuş oldu. Fenerbahçe Berke Özer'in alternatifini belirledi. Göztepe'de taraftarlarla yaşadığı tartışma sonrası kadro dışı bırakılan kaleci İrfan Can Eğribayat'ı Fenerbahçe istiyor. Berke Özer'le yola devam etmeyi düşünmeyen Sarı Lacivertler ikinci kaleci olarak İrfan Can'ı almayı düşünüyor. Göztepe'nin de 23 yaşındaki kaleciyi affetmek yerine satmayı planladığı ifade edildi.
Fenerbahçe'ye forvet müjdesi. Son yıllarda gol yollarında büyük sıkıntı yaşayan Fenerbahçe yeni sezonda ilk olarak bu bölgedeki sorunu çözmek istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Sarı Lacivertler çok sayıda futbolcuyu gündemine alırken listeye son olarak Ben Brighton Diaz ismi eklenmişti. Fenerbahçe yönetimi Blackburn Rovers'ta bu sezon sergilediği performansla dikkat çeken Şilli futbolcu için temaslarını sıklaştırdı. Sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Diaz'ın Blackburn'un Premier Lig'e yükselme şansını kaybetmesinin ardından takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Diaz'ın ayrılık kararı sonrası Fenerbahçe yönetimi genç futbolcunun menajerlik şirketiyle masaya oturma kararı aldı. Bu sezon attığı gollerle yıldızını parlatan Diaz'a İngiltere ve İspanya'dan da çok sayıda talibin olduğu ifade ediliyor. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan 23 yaşındaki futbolcu bu sezon Blackburn formasıyla 36 lig maçında 21 gol kaydetti. Pelkas'ın yerine Bernardeschi. Fenerbahçe'de Erol Bulut'un ısrarıyla PAOK'tan 2.2 milyon euroya transfer edilen Dimitris Pelkas Sarı lacivertlerden ayrılıyor. 2020-2021 sezonunda Fenerbahçe adına takımın en iyi ismi olan Dimitris Pelkas bu sezon gözden düşmüştü. Fenerbahçe sezon sonunda sözleşmesinin son senesine girecek olan Dimitris Pelkas'tan bonservis geliri de elde etmek istiyor. Oyuncuya Serie A'dan talipler olduğu belirtilirken bu takımların başında Bologna geliyor. İtalyan ekibi geçtiğimiz sezonda Dimitris Pelkas'ı istemiş ancak transfer gerçekleşmemişti. Fenerbahçe bu sezon gözden düşen ve yaşadığı sakatlıklarla düzenli forma şansı bulamayan Pelkas'ı bu kez elinden çıkarmak istiyor. Bologna'nın Yunan futbolcu için bir kez daha Fenerbahçe'ye teklif yaptığı belirtilirken Sarı lacivertlerin Dimitris Pelkas için 4 milyon euro istediği öğrenildi. İtalyan ekibi 28 yaşındaki oyuncuyla 3 yıllık sözleşme yapmak istiyor. Öte yandan Fenerbahçe Dimitris Pelkas'ın alternatifini de Serie A'da buldu. Sarı lacivertlerin Juventus ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Federico Bernardeschi için harekete geçtiği iddia edildi. Fenerbahçe, Federico Bernardeschi'nin menajeriyle ilk görüşmesini yaparken oyuncunun şartlarını sordu. Juventus 2017-2018 sezonu başında Fiorentina'dan transfer ettiği Federico Bernardeschi için tam 40 milyon euro bonservis ödemişti. Federico Bernardeschi Juventus formasıyla çıktığı toplam 179 maçta 12 gol 24 asistlik performans sergiledi.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal kalacakmış gibi çalışıyor. Fenerbahçe bitime 3 hafta kala Konyaspor'la puan farkını 4'e yükselterek lig ikinciliği yolunda büyük bir adım attı. Sarı lacivertlerde şimdi herkesin cevabını merak ettiği tek soru var. Yeni sezonda İsmail Kartal mı devam edecek yoksa yabancı bir hoca mı gelecek? Taraftarın ve camianın bir bölümünün düşüncesi Kartal'ın takımın başında kalması ve yabancı hocanın maliyet için ayrılan bütçeyle kaliteli transfer yapılması. Ancak Ali Koç son haftalardaki müthiş başarıya rağmen yabancı teknik adam konusunda geri adım atmıyor. Jorge Jesus için yoğun mesai harcıyor. İsmail Kartal ise hakkında verilecek kararı bekliyor. Ancak boş da durmuyor. 60 yaşındaki teknik adam sanki görevinin başında kalacakmış gibi hazırlıklarını yapmaya devam ediyor. Tecrübeli hoca zaten kalsa da gitse de takımdaki oyuncularla ilgili detaylı bir rapor hazırlayıp yönetime sunacaktı. Kartal'ın kalması halindeki planları ile ilgili de yönetime bir sunum yapmak istediği kaydedildi. Buna göre ilk olarak sezon öncesi hazırlıkları ile ilgili düşüncelerini paylaşmayı planlayan Kartal'ın sunumundaki ana konu ise şampiyonluk için hangi bölgelere ne tarz oyuncuların transfer edilmesi olacağı kaydedildi. Diğer yandan eldeki isimlerden hangileriyle yolların ayrılması gerektiği ile ilgili düşüncelerini de yönetime sunacağı öğrenildi. 60 yaşındaki teknik adam altyapıya da büyük önem veriyor. Türk futbol ekonomisinin içinde bulunduğu kriz takımların öz kaynağa yönelmesini adeta zorunlu hale getirdi. İsmail Kartal'ın sunumunda yeni sezonda U19 takımından A takıma monte etmeyi planladığı oyuncularla ilgili detaylı bilgilere yer vermeyi planladığı belirtildi. Kartal'ın ayrıca altyapıdaki gençlerle alakalı orta vadeli stratejilerini de yönetime anlatacağı kaydedildi. Başarılı teknik adam bu sunumunu yaptıktan sonra yönetimden haber bekleyecek.